Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrardan beraberiz. Ve Hindistan yeni savaş gemisinden sonra yeni denizaltılarını da teslim almaya devam ediyor. Fransız üretimi Scorpene denizaltıları Hindistan'a teslim edildi. Hindistan donanması 6. ve son Fransız Scorpene sınıfı denizaltısını teslim aldı. Denizaltılar Fransız Naval Group işbirliğiyle lisans altında Hindistan'da üretildi. Bu arkada gördüğünüz denizaltı Hindistan'da üretildi. Fransa'nın lisans desteğiyle beraber Pakistan'a karşı donanmasını güçlendirmeye çalışıyor Hindistan. Diğer taraftan Türkiye'de Pakistan donanmasını güçlendiriyor. Biliyorsunuz Türkiye Pakistan'a 3 adet savaş gemisi ürettik. Bu savaş gemilerden 2 tanesi Türkiye'de, bir tanesi ise Pakistan'da kurulan tersanede üretiliyor. Amaç ve gaye Pakistan'a savaş gemisi yapımı, savaş gemisi üretimi alanında teknolojik destek vermek. Bu şekilde hem Pakistan donanması güçleniyor, hem Pakistanlı kardeşlerimiz savaş gemisi yapımı, denizaltısı yapımı, uçak gemisi yapımı alanında kendisini geliştiriyor, mühendisleri gelişiyor. Türkiye böylece Pakistan ekseninde de adımlarımıza hız vererek o bölgedeki gücümüzü ve etkimizi böylece artırmış oluyoruz. Nasıl ki Fransa Hindistan'da, nasıl ki Amerika Hindistan'da bu tür adımları atıyor, biz de Pakistan'la bu adımlara hız vererek o bölgedeki hem teknoloji alanındaki gücümüzü, pazarımızı elimizde tutuyoruz, daha da arttırıyoruz. Hem de Pakistanlı kardeşlerimizi bu inekçi Hindulara karşı yalnız bırakmamış oluyoruz. Pakistan yalnız değildir. Ama <laughs> inekçi Hindulara diyeceğimiz şudur. Ula bunun da kapağını kapatmayı unutmayın ha. Ha? Nasıl kapağını kapatmayın? <laughs> Bu manyaklar denizaltıyla tatbikat yapıyorlar. Tatbikat esnasında denizaltının kapağını kapatmayı unutan Hindu askerler <laughs> denizaltı su alarak batıyor. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Bir garip haber inekçi Hindulardan. <laughs> Fransa o kadar emek ediyor, bunları destekliyor, denizaltı yaptırtıyor, veriyor. Sen gel kapağını açık bırak, denizaltıyı batır. <laughs> Hindistan bu. Geçiyorum Polonya'ya. Polonya'da Türk askerleri köprü yapmaya başladı. Polonya Türk askeri köprü. Ura bu nasıl bir bağlantı? Detaylar haberde. Size videoyu gösteriyorum. Videoda gördüğünüz üzere Polonya'da görev yapan Türk askerleri Polonya'da yaşanan sel felaketinin ardından orada köprü yapımına başladı. O anları izliyoruz. Omuzlardaki bayrağımıza dikkat. Evet, Türk askerleri seyyar köprüleri yaparak bu şekilde Polonya halkına destek sunmaya devam ediyoruz. Sel felaketinde Türk askerleri Polonyalılara yardıma koştu. Elhamdülillah.
Her taraftayız. Her tarafta olmaya devam edeceğiz. Bu şekilde de Türk askerinin merhameti Polonya'da da buluşmuş oluyor. Polonyalılar Türk askerinin merhametini görüyor. Polonya halkı aynen şu şekilde paylaşıyor. Sosyal medyada ve haberde, basında. Türkiye-Polonya ittifakımız daim olsun, devam etsin diyor Polonyalılar. Daim olsun, devam etsin de ama Ukrayna-Rusya savaşında Polonya uslu puslu otur. Bak. Bak karışma yok ha. O kadar da değil canım. Suriye'den ilginç bir haber. Suriye-Rusya arasında gerilim. Hı? Suriye yeni yönetimi Rus savaş gemilerinin Tartus limanına yanaşmasına izin vermiyor. 3 gündür Akdeniz'de açıklarda bekleyen Rus savaş gemileri ve Rus yardım gemileri Tartus'ta bulunan Rusları oradan alıp çıkarmak için daha da bekleyeceğe benziyor. Haberi görüyorsunuz. Rus gemileri Tartus girmesin diye 3 gündür izin verilmiyor. Suriye yeni yönetimi Rus gemilerine 3 gündür izin vermiyor. Bu aslında Türkiye, Rusya, Suriye arasındaki, anladınız siz onu. Rusların açık kulağı çekiliyor kadim Türk devleti tarafından. Ey Rusya, pırını pırtını topla, Suriye'den de, Libya'dan da, oradan buradan, karşımızdan, her taraftan defol git mesajı. Çünkü Rusya buradan aldığı askeri araçları, gereçleri, Rus kargo gemileri, Rus savaş gemileri nereye götürüyor? Libya'ya götürüyor. Hafter bölgesine taşıyor. Orada amaç ve gayeleri ne? Şurası Rusya'nın yaptığı yaklaşık 500 milyon dolar para atıp yaptığı Rus limanı, Suriye'deki Rus limanı. Artık burası tamamen Suriye'nin yeni yönetimine devredildi ve Rus savaş gemileri oraya yaklaşamıyor. Buradan aldığı mühimmatları, Rus araç gereçlerini Libya'ya götürerek orada Türkiye'ye karşı, Türk ordusuna karşı, Türkiye'nin desteklediği UMH hükümetine karşı, Libya hükümetine karşı hazırlık yapıyor. Büyük bir savaş hazırlanıyor. Ruslar, Rusya Suriye'nin intikamını Libya'da Türkiye'den çıkarmaya çalışacak. Onun bir hazırlığı. Rusya'ya da izin vermeyerek, Rus savaş gemilerini Tartus limanına sokmayarak Türkiye'de bu şekilde Ruslara mesaj veriyor. Moskova Ayısı'nın anladığı dilden konuşuyoruz canım. Ve Lübnan, yıllar sonra ilk kez Lübnan Başbakanı Suriye'de. Lübnan Başbakanı Mikati önce Türkiye'yi ziyaret etti, Sayın Erdoğan'ı ziyaret etti, ardından Şam'a geldi. Şam ziyareti ve fiilen Ahmet Şara'yı böylece tebrik etti. Suriye Lübnan arasında biliyorsunuz birçok noktada çatışmalar vardı. Bu çatışmaları giderme alanında bu ziyaret önemli. Lübnan'da bulunan Hizbullah Suriye'ye birçok defa saldırılarda bulunuyordu. Özellikle Esad zamanında Lübnan'dan gelen Hizbullah güçleri Türkiye'nin desteklediği Suriye muhalefetine saldırılar yapıyordu. Ve şimdi artık iş tamamen Dönüyor. Şimdi Lübnan'da İran destekli Hizbullah onun için geri sayım. Çünkü Lübnan Suriye ile tam bir uzlaşı ve Lübnan, Suriye, Türkiye tam bir uzlaşıyla beraber Lübnan'da bulunan İran destekli Hizbullah'ın sonu yakındır. Hayırlı olsun diyelim. Bölgede yeniden bir şekillenme, bölgenin yeniden ihya ve inşası ve yeniden tam bir uzlaşıyla beraber ayağa kalkması Türkiye'nin önderliğinde devam ediyor. Elhamdülillah. Lübnan'dan bir haber daha. Türkiye'nin Suriye'deki attığımız adımlar, Türkiye'nin Lübnan'da attığı adımların ardından İsrail Lübnan'dan geri çekildi. Ve Lübnan'dan geri çekilen, boşaltılan bölgelere Lübnan ordusu geri askerlerini konuşlandırmaya başladı. Barış gücü Lübnan ordusuyla beraber Lübnan-İsrail sınırında konuşlanmaya tekrardan geri başladı. Fotoğrafta gördüğünüz üzere Lübnan ordusu barış gücü eşliğinde, bakın arkada beyaz araba barış gücü askerleri, kafalarında mavi miğferleri. Barış gücü eşliğindeki Lübnan askerleri İsrail'in çekilmesi ardından Güney Lübnan'ın batı kesimlerine tekrardan konuşlanıyor. Bu önemli, bu tarihi bir adım çünkü İsrail girdiği yerden kolay kolay çıkmıyor. Çıkmayacaktı ta ki Türkiye Suriye'de o başarılı adımlarımızın ardından İsrail'de başına gelecekleri çok iyi bildi ve Lübnan'dan gerisin geriye esasen kaçıyor. Tüm bu bölgelerde İsrail askerleri her tarafı yıkıyordu. Gördüğünüz üzere buralara geri Lübnan askerleri giriş yaptı. İsrail'in eştiği, depelediği, çiğnediği yerlerde Lübnan ordusu geri konuşlanıyor. Önemli. Elhamdülillah. Türkiye'miz ne kadar güçlü durursa, Türkiye'miz bölgedeki ülkelere ne kadar desteğini verirse, ne kadar desteği arttırırsa bu Ziyonlar o kadar girdiği yerlerden gerisin geriye çekilecektir, çıkacaktır ve dahi çıkıyor da. Lübnan Başbakanı'nın Türkiye ziyareti çok çok önemliydi. Lübnan Başbakanı Türkiye'ye gelerekten hem İsrail'e hem Amerika'ya hem Avrupa'ya net bir mesaj verdi. Biz tekrardan 100 yıl sonra Türkiye ile beraber yol almak, onlarla beraber ilerlemek istiyoruz mesajı. Suriye'de Golan Tepelerinden de inşallah İsrail geri çıkacaktır. 60 yıldır orayı işgal ediyor. Şimdilik hedeflerimiz arasında Golan Tepeleri bir arka planda. İlk olarak Suriye'de tam bir temizlik, Fırat'ın doğusunda YPG, PYD buraların tam bir temizliği, Suriye'nin her tarafında Türk üslerinin yükselişi, Suriye'de Türk üslerinin her alanda hem deniz alanında hem kara alanında hem hava alanında güvenliği sağlaması, ardından İsrail bekle. Ve sonunda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Teknofest tarihi belli oldu. 1-4 Mayıs tarihlerinde adadayız diyor Teknofest Selçuk Bayraktar Reis.
1-4 Mayıs tarihlerinde Lefkoşa Ercan Havalimanı eski yerleşkesinde bu Teknofest Festivali, Teknoloji Festivali düzenlenecek. Büyük bir katılım olması bekleniyor. Hani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde anaokulundan, ilkokulundan üniversitesine tüm okullar, tüm öğrenciler buralara bu teknoloji festivaline ziyaret yapacaktır. Çok çok önemli, beklediğimiz, özlediğimiz bir görüntü ve teknoloji festivali. İnşallah Bilal Feyza da bu festivalde yerini alacaktır. Yani <laughs> ziyaret edeceğim, yerini alacaktır derken ben de inşallah bulunacağım. Allah sağlık, sıhhat verdiği müddetçe buralarda bu teknolojileri, mühendislerimizin yaptığı, ürettiği, geliştirdiği teknolojileri ve Kıbrıs gençliğinin, Kıbrıs Türk gençliğinin de bu teknoloji festivaline katılacak olması önem arz ediyor. Dünyanın her tarafında, Azerbaycan'da, Kazakistan'da, Kırgızistan'da, Türkmenistan'da, Özbekistan'da, Balkanlar'da, Kıbrıs'ta, her tarafta ama her tarafta bu festivaller, teknoloji festivali çok önemlidir. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın dört bir köşesinde Türkiye'yi seven, destekleyen, üreten ve geliştiren ve gelişen mühendislerimiz, teknisyenlerimiz bu Türk teknolojilerinin gelişmesinde bizler de yer alıyoruz Allah'ın izniyle. Karınca kararınca herkes ama herkes büyük, çok büyük, yeniden ayağa kalkmış, yeniden ilerleyen, büyüyen ve çevresine gelişmesine, çevresinin gelişmesine etki eden Türkiye'ye destek boynumuzun borcudur. Kıbrıs Türk mühendisleri Türkiye'de çalışıyor. Baykar'da, TUSAŞ'ta, Aselsan'da, Roketsan'da, her tarafta ama her tarafta Kıbrıs Türk mühendisleri de var. Azerbaycan Türk mühendisleri de var. Kazakistan, Kırgızistan, Balkanlardan gelen mühendisler var. Hepimiz biriz, beraberiz. Bir banikte zirtakilere atmasak olmaz. Yunan basını. Yunan basınında konu Amerika ve Yunanistan askerleri içinde bulunan subayların sayısı. Yunan ordusundaki subaylar Amerikan ordusundaki subaylarla aynı sayıda. Ha? Nasıl? Ben demiyorum. Aha, Yunan basını diyor. Yunan basınında Yunan Savunma Bakanı Densiz Dendias yaptığı açıklamada Yunan ordusunun 20 katı büyüklüğünde Amerikan ordusundaki subay sayısı kadar Yunan ordusunda subay var diyor. Bu kabul edilemez. Bu kadar çok subay Yunan ordusuna, Yunan savunmasına külfettir. Maddi külfettir. <laughs> Amerika, düşünün, yaklaşık 350 milyonluk Amerika nüfus olarak ve 10 milyonluk Yunan. Yunan ordusunun içinde Amerikan ordusunun içindeki subay kadar subay var. Pah pah pah. <laughs> La oğlum ne yaptınız? Önünüze gelen herkese subay rozeti mi taktınız? Herkese apolet mi taktınız? Gel. Tamam gel. Yeter ki <laughs> bizi Türklere karşı savun. Sana hemen bir subay rütbesi takalım mı dediniz? Ey Yunan. <laughs> Öyle bir durum. Hem de bu birinci ağızdan Yunan Savunma Bakanı Densiz Dendias tarafından basına bu şekilde duyuruldu. İşte haberin manşetini görüyorsunuz. Yunan parayı subaylara yediriyor. <laughs> Subaylar o kadar bir fazla ki ve o kadar bir maaş alıyorlar ki Yunan ordusu Cızbız. Adalarımız. Adalarımız. Türk adaları. Elbet ama elbet geri geleceğiz. O kadar Yunanlı subay da eteğini giyip artık nereye kaçarsa kaçsın canım. Geleceğiz dedim ve Türk ordusundan yine yeniden çıkarma tatbikatı. Seyyar köprüler nehirlere kuruluyor. Bu kurulan köprülerden durgun sulardan geçiş eğitimi, geçiş tatbikatları Türk ordusu tarafından son sürat uygulanmaya, yapılmaya devam ediliyor. Gördüğünüz üzere seyyar köprüler kurularaktan çok büyük bir hazırlık. Yani şimdi bakın bu köprülerin bu kadar hızlı kurulması, şu araçlar diğer taraftan, şu araçlar diğer taraftan köprü yapımında kullanılıyor. Köprüleri, şu seyyar köprüleri yapıyorlar. Biz ne kadar çok eğitim yaparsak, ne kadar çok tatbikatlara hız verirsek vakti ve saati geldiğinde birilerinin aklı daha da başından gidecektir. Yunan zaten bu tatbikatları gördüğü müddetçe uykuları kaçtı. Uyuyamıyor. <laughs> Yani o kadar çok subay yaptı. Bunları durduracak yönde Yunan'ın bir adımı ve hamlesi gelmiyor, gelemez. Sebep? Biz sadece teknoloji alanında değil, her alanda ilerleme sağlıyoruz. Yunan buna ayak uyduramıyor. Yunan sadece dışarıdan beslenerek kendisini ayakta tutmaya çalışıyor. Savunma sanayinde, ekonomide, eğitimde, ticarette, sağlıkta dışarıdan beslenerek ayakta kalmaya çalışan bir Yunan ama tamamen kendisinin ürettiği ve geliştirdiği ve kendisinin bu gelişmeyle beraber dost kardeş ülkelerle ortak yürüttüğümüz tatbikatlar ve son sürat hazırlıklar büyük bir olaya hazırlık. Batı Trakya, adalar, bekle bizi. Devam. Ve Anka 3 insansız hayalet derin darbe savaş jetimiz ilk kez gövdesinin içinden mühimmatı, bombayı hedefi 12'den vurdu. Elhamdülillah. Anka 3'ten bir ilk gövde içi mühimmatı, gövde içi bombayı, füzeyi böyle fırlattı. Videoyu hep beraber izliyoruz. Allah Allah, şu güzelliğe bak. Şu güzelliğe bak. Tolun atışı. Anka 3'ten Tolun atışı. Al bayrağına kurban. Bunu TUSAŞ paylaştı sevgili dostlar. Evet, Anka 3'ümüz böyle güzelcenek havalanıyor. Savunma Sanayi Başkanımız ekrandan canlı yayında bu anı takip ediyor. Ve kanat gövde açıldı. Bakın alttaki o göğüs kısmındaki gövde açıldı. İçindeki mühimmat Bismillah denerek böylece bırakılmış olundu. Ve Tolun bırakıldı. Hedef belli. Ya tam 12'den. Tam 12. Yani ortanın ortasından vurdu denir ya. Bakın ortanın ortasında. Hey maşallah. Hey maşallah. Allah'ınıza kurban be. Bu özlenen bir durumdu. Bu Anka 3 sevgili dostlar.
Tekrar izleyelim. Bakın, Anka 3'ten biri ilk. TUSAŞ aynen bunu yazdı. Anka 3 Aselsan'ın yaptığı yerli ve milli tolun mühimmatını 20.000 fit irtifadan 20.000 fit 180 knot hızla giderken hedefi başarıyla, işaretlenen hedefi büyük bir başarıyla bertaraf etti. Gövde içerisinde yerleştirilen tolun mühimmatı, Aselsan tolun mühimmatı böyle bırakılıyor. 20.000 fitten bırakılıyor ki bakın bunu birileri göremeyecek. Yani bu birileri dediğim Yunan Munan geç. Amerikalısı, Rusu, Çin'i, İsrail'i, Almanı, Fransızı, osu busu şusu. Kimse bu Anka 3'ü göremeyecek. Anka 3 sevgili dostlar kendisi özel bir teknolojiyle kaplı ve aerodinamiksel yapısıyla beraber, o teknoloji sistematik yapısıyla beraber radarlara gözükmüyor. Radarlarda böyle toplu iğne başı kadar gözüküyor. Yok denecek kadar az. Zaten amaç ve hedef ve gaye bu. Biz bunları hep Amerika'dan görürdük. Hep işte Çinliler yapardı. Çinliler son zamanda yapmaya başladı. Ama Amerika'nın bu tür sistemleri vardı. Uçakları vardı. Biz bunu insansız olarak da geliştirdik. İnşallah bunun insanlı versiyonları da gelecektir. İnsanlı versiyonlar, insansız versiyonlar. Bak ya, bak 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 bak. Hedefe işte böyle. İşte böyle. Hey maşallah diyelim. Allah hepsinden razı olsun. Bu tür sistemler, insanlı sistemler, insansız sistemler bir ve beraber küffara anladığı dilden konuşacağız. Ey zalimler, kaçın! Allah Allah nidalarıyla Türkler geliyor. Onlar beklesinler. Yani şimdi bir düşünün sevgili dostlar. Anka 3'ümüz gövdesinde mühimmatlar aldı. Yani tolundur, farklı füzelerdir. Tolun bir bomba, diğer diğer mühimmatlardır. Hedefe doğru gidiyor. Hedefte kim var? Zirtaki. <laughs> Balık avlayıcı kaççuk. Canım balık da mı yemeyelim? Adalarımız Batı Trakya. Yunan askeri nöbet tutuyor. Rap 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 rap. Yorgo bir anda havadan bir şey yaklaştığını hissediyor. Şöyle bir bakıyor. Ula bu ne? <laughs> Depesine gelen bam. Tıpa. Tıpayla buluşan Yunan Yorgosu şu vaziyette. Efendim Türkler öyle bir geldi ki ne olduğunu anlamadım, cehenneme zümer oldum diyecek Yunan'ı, osu, busu, şusu bir çılgınlık yapan, Türk'e kafa tutan kim varsa. Onun için aklınızı başınıza alın. Bakın çok çok hızlı geliyoruz. Bize kafa tutmayın, bizimle beraber yer alın. Elimizi tutun. Türkiye'nin uzattığı eli tutun. Ey Yunan, ey Ermeni, ey Rum, ey kim varsa. Elimizi tutun, ya bizimle anlaşırsınız, bu eli öper biat edersiniz ya da Siz bilirsiniz. Çok geç başladık, çok hızlı gidiyoruz. Allah'a çok şükür. O zaman ne diyoruz? Bizler ki al bayrağımız için, vatanımız için, misak-ı millimiz için, ilahi kelimetullah yolunda hedef Kızıl Elma diyen Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadığım tüm Müslüman milletler ve dahi her daim bizimle beraber olan, Müslüman olmasa bile Türkiye ile beraberim diyen devletler, milletler bir ve beraber. Geleceğin yüzyılı, Türkiye yüzyılı, haydi ya Allah. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu adamla Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.